Merhabalar, hoş geldiniz. Süper Lig'de 2021-2022 sezonunu şampiyonlukla tamamlayan Trabzonspor, yıllar sonra gelen tarihi zafere 35. haftada oynanan Antalyaspor maçıyla ulaşmıştı. Trabzon şehrinin büyük bir coşkuyla karşıladığı şampiyonlukta öne çıkan birçok futbolcu oldu. Ancak bazı yıldızlar var ki Abdullah Avcı yönetiminde gelen şampiyonluğa performansıyla damga vurdu. Kadrosunu Gervinho, Hamşik, Bruno Peres, Cornelius, Dorukhan Toköz gibi yıldızlarla güçlendiren Bordo Maviller Avrupa'ya erken veda edişinin ardından Süper Lig'e konsantre oldu. Ligde bu sezon rakiplerine oranla oynadığı futbolla takdir toplayan Bordo Maviller ligin bitimine 3 hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Şampiyonluk yolunda kritik maçlarda kritik performanslarla zafere direkt etki eden yıldız oyuncular şampiyonluğun mimarı oldu. Trabzonspor kadrosunun en önemli parçalarından birisi hiç şüphe yok ki 26 yaşındaki tecrübeli kaleci Ugurcan Çakır, şampiyonluğun baş mimarlarından birisi. Bu sezon Süper Lig'de 32 maça çıkan milli kaleci sadece 2 maçı kart cezalısı olması sebebiyle kaçırdı. Sezon boyunca toplam 12 Süper Lig maçında kalesini gole kapayan Uğurcan büyük maçlardaki performansıyla dikkatleri üzerine çekti. Şampiyonluk maçında Antalyaspor 55. dakikada penaltı kazandı. Penaltıda topun başına geçen Freddy Ugurcan Çakır'ı geçemedi. Bu kurtarışıyla Uğurcan şampiyonluk gecesinde takımını yine ayakta tuttu. Trabzonspor'un geçtiğimiz sezonun transfer döneminde kadrosuna kattığı Brezilyalı stoper Vitor Hugo şampiyonluk yolunda önemli bir karakter ortaya koydu. 30 yaşındaki savunmacı 25 resmi maçta forma giydi. 25 maçta 1 gol 1 asist katkısı veren Hugo sahadaki hırslı ve güçlü duruşuyla birçok maçta rakiplerine zorluk çıkardı. Trabzonspor'da geçtiğimiz sezonun devre arasında Alanyaspor'dan transfer edilen Bakesetas Süper Lig'de 2021-2022 sezonunun ilk yarısına adeta damga vurmuştu. Bu sezon Süper Lig'de 30 maçta forma giyen Yunan Yıldız 8 gol ve 4 asistlik katkı sağladı. Bakasetas'ın bu sezon attığı 8 golün 7'si ligin ilk yarısında geldi. İlk yarıda sergilediği performansla kritik maçlarda takımına puan getiren Bakesetas attığı şık gollerle de taraftarı mest etmişti. İkinci yarıda performansında düşüklük görülse de rakip savunmalar için korkutucu bir hücum oyuncusu olmayı başardı. Sezon başında transfer edilen oyunculardan birisi de Dorukhan'dı ve Trabzonspor'un joker oyuncusu oldu. Geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ta yaşadığı şampiyonluğun ardından iki farklı takımda üst üste Süper Lig şampiyonluğu yaşayan Dorukhan sezon boyunca sağ bek, orta saha ve stoperde ciddi katkı sağladı. Sezonun ilk haftalarında sakatlığı nedeniyle formadan uzak kalan 25 yaşındaki futbolcu 9. haftadan itibaren kavuştuğu formasını bırakmadı. Süper Lig'de 25 maçta forma giyen Dorukhan 1 gol ve 2 asistle oynadı. Abdullah Avcı'nın en güvendiği oyunculardan biri olan tecrübeli oyuncu sezon boyunca istikrarlı performansıyla şampiyonlukta yine başrol oynayan isimlerden biriydi. Öte yandan Trabzonspor'un yine sezon başında yaptığı transferlerden biri olan Marek Hamšík taraftarı en çok heyecanlandıran oyunculardan birisi olmuştu. 34 yaşındaki dünya yıldızı Hamšík, Napoli'deki görkemli kariyerinin ardından Trabzon'a gelerek destansı şampiyonluğun mimarlarından oldu. Sezon boyunca Abdullah Avcı'nın sahadaki oyun aklı olan Marek Hamšík takımın maestrosu olmuştu. Takımın hücuma çıkmasında ve savunmaya dönüşlerinde sahada yer alan futbolcular arasında en çok yükü taşıyan Hamšík son haftalarda yaşadığı sakatlıkla düşüşe geçmişti. Şampiyonluk sezonunda 24 maçta forma giyen Hamšík 2 gol ve 4 asist yaptı. Diğer bir isim Abdülkadir Ömür. Trabzonspor'un altyapısından yetişen Abdülkadir, Bordo Mavili ekibin şampiyonluk sezonuna tartışmaların odağında başladı. Sezonun ilk yarısında oynanan Galatasaray maçında taraftarın yoğun tepkisiyle karşılaşan 22 yaşındaki genç yıldız ıslıklarla birlikte oyundan alınmıştı. Bu anın ardından kısa süre içerisinde performansında gözle görülür bir artış olan Abdülkadir, kritik maçlarda attığı kritik gollerle şampiyonluğa önemli katkı sağlayan oyunculardan oldu. Bu sezon Süper Lig'de 30 maçta oynayan Ömür 7 gol ve 4 asistle oynadı. Genç futbolcu şampiyonluk maçında da yaptığı 2 asistle sezon boyunca gösterdiği performansı adeta taçlandırdı. Sezonun oyuncusu ise Anthony Nwakeme. 2018 yılından bu yana Trabzon forması giyen Nijeryalı yıldız Nwakeme en iyi performansını şampiyonluk sezonunda gösterdi. Bu sezon takıma verdiği skor katkısıyla şampiyonluğun baş mimarı olan Nwakeme, saha içerisindeki göze hoş gelen oyunuyla futbol severlerin adeta gözlerinin pasını sildi. Son haftalardaki performansında düşüklük olsa da bu sezon oynadığı 27 maçta 11 gol ve 10 asist yaparak Trabzonspor'un gol ve asist sayılarında çift hanelere ulaşan tek futbolcusu oldu. Ve ikinci yarının yıldızı Edin Visca. Trabzonspor'un sezon başında yaptığı görkemli transferlerin bir uzantısı olan Visca devre arasında Bordo Mavili ekibe katıldı. Uzun yıllardır Süper Lig'de forma giyen Boşnak futbolcu transferin ardından futbol otoriteleri tarafından Trabzonspor'un şampiyonluğunu sağlayacak unsur olarak görülmüştü. Performansıyla da beklentileri net bir şekilde karşılayan Visca ikinci yarıda takıma katılmasına rağmen 5 gol ve 5 asistlik performans sergiledi. Özellikle Galatasaray ve Konyaspor maçında attığı gollerle öne çıkan 32 yaşındaki yıldız şampiyonluğun yolunda en önemli katkıyı sağlayan oyunculardan biri olmuştu. Ve Kuzey'in kralı Cornelius. Trabzonspor'un yine sezon başında transferlerinden biri olan Norveçli Cornelius sezon boyunca Bordo Mavili ekibin gol yükünü taşıyan isim olmuştu. Gol krallığı yarışında attığı 14 golle başı çeken oyunculardan biri olan Cornelius Aynı zamanda istikrarlı performansıyla da öne geçti. Bu sezon 33 maçta sahne alan Cornelius 15 gol ve 5 asistlik katkı sağladı. Ceza sahasında topla buluştuğunda rakipler için oldukça tehlikeli bir hale gelen Norveçli golcüye taraftarları tarafından Kuzey'in yeni kralı denildi. Şampiyonluk maçında yine sahnede olan Cornelius tarihi maçta attığı golle sezonun yıldızlarından birisi oldu. Evet arkadaşlar, Süper Lig'de 2021-2022 sezonunda şampiyon Trabzonspor oldu ve Trabzonspor'un şampiyonluğunda önemli katkıları olan ve şampiyonluğun baş mimarı olan futbolcularla ilgili istatistikleri ve başarıları anlatan videomuzla sizle birlikteydik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.